Sektörün Yıldızları programı olarak Ankara'da Elmadağ Belediyesi'ne konuk oluyoruz ve yanımızda belediye başkanımız Gazi Şahin var. Merhabalar Gazi Bey, bizlere göreve geldiğinizden itibaren biten ve devam eden projeleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Efendim biz projelerimizi kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli olmak üzere üç e, ana kategoriye ayırmıştık. Kısa vadeli projelerimizin hepsini bitirdik. Orta vadeli projelerimizin yüzde doksan beşini bitirdik. Uzun vadeli projelerimiz devam ediyor. Onlardan hemen bitenlerinden bahsetmek isteriz. Gelir gelmez planladığımız bir hayvan barınağı. Bitti, neredeyse eskimek üzere. Yani üçüncü yılında hizmet vermeye devam ediyor. Laboratuvarıyla, içerisindeki ameliyathanesiyle, seksen bakım kapasitesiyle çok şükür devam ediyor. Kültür Sanat Merkezi ana merkezde. E, o da neredeyse eskimeye başladı. Çünkü ikinci yılında hizmet vermeye devam ediyor. Oysa bunlar bizim orta vadeli projelerimizdendi ama çok şükür bitirildi. Adından da anlaşıldığı gibi Kültür Sanat Merkezi. Ve full şu anda çalışmalarını keyifle sürdürüyor. Onlardan ben sadece belli başlılarını söylemek istiyorum. Onlardan bir tanesi bölgemizin sağlıkla alakalı bir hastaneye kavuşmasıydı. yetmiş beş yüz yatak kapasiteli hastane. O da çok şükür olsun bitti. Görüldüğü gibi ve şu an on beş gün sonra içerisinde hizmet vereceği günü beklemektedir. Şehitler Anıtı. Onu biz hatta çok kısa vadeli projelerimiz arasında koymuştuk. Her ne kadar on altı bin metrekare alanı kapsıyor olsa da onu da çok kısa bir zaman içerisinde beş yıl önce bitirdik. Şu anda o da hizmet vermeye devam ediyor. Allah'a şükürler olsun bölge bölge Yeşildere mahallemizde bir kültür merkezi de orada olsun istedik. O da geçen sene bitirildi. Şu an o da insanlarımızın hizmetindedir. Bütün bunların aslında söylemesi çok kolay oluyor ve çok keyifli oluyor. Ancak planlaması, Finansman boyutları, çalışmaları, planı, projesi ancak bitirildiğinde insana ayrı bir keyif veriyor. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Onlar bunu güle güle kullansınlar. Biz onlara daha nice nice hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. En önemsediğimiz projelerimizden bir tanesi kentsel gelişim ve dönüşüm projesi. Onun da en son aşamasına gelinildi. iki bin yedi yüz yetmiş iki konut, dört yüz dükkan, altı tane sosyal donatılı tesis. İki ay sonra onun da temellerinin atılabileceği günü bekliyoruz.
İleriye yönelik hedef ve projelerinizden bahseder misiniz?
Onların en önemlilerinden bir tanesi kentsel gelişim ve dönüşümden bahsetmiştim. Şimdi bölgemizin gelecekte ilgilendiren O S B, Organize Sanayi Bölgesi. Onun da kurum görüşleri bitirildi. Çok yakın bir zamanda kurulacağı günü bekliyoruz. İki hafta içerisinde kurulmuş, bitirilmiş olur. Ondan sonraki aşamasında yaklaşık altı yüz tane içerisine fabrika, tesis alabilecek çapta şehrimizin girişinde. O S B gelecekteki projelerimiz ama mevcut projelerimizden normal sanayi bölgesi hizmetine devam ediyor. Şu an yolları bile açılıyor. seksen altı tane içerisinde fabrikaya hizmet veriyor. Bölgemizin esnafı, sanatkarı, tamircileri ile alakalı bir planlama, projeleme vardı. İlki bitirildi. elli iki dükkan. on beş gün sonra insanlar içlerine girip orada hizmet vermeye devam edecekler. Gene gelecekle alakalı bölgemizi özellikle ilgilendiren hızlı tren istasyonu civarında lojistik merkezi. O da iki bin yirmi bir yılı içerisinde açılışı yapılacağı günü bekliyoruz. Şu anda viyadük ayakları bitirilmek üzere. Bu bizim Elmadağ'ımızın içerisinden gidip doğuda yaklaşık kırk vilayeti Anadolu'ya bağlayan, Ankara'ya bağlayan Samsun yolu diye bilinen yolun iki çarpı üç şeride çıkartılması, sosyal donatısının, sosyal sanatsal yapılarının da yapılması, onun da ihalesi yapıldı. Çok şükür olsun. Gene bölgemizin içerisinde dört tane ciddi derecede üst geçit ama yaya üst geçidi değil, araçlı üst geçit. Devlet demir yolları ile kesişen noktada hemzemin geçitlerde. Onlardan da iki tanesinin ihalesi yapıldı. İki tanesi de ihale hazırlıkları içerisinde. Bölgemiz önümüzdeki yılın bugünlerinde yüzme havuzuna, olimpik kavuşmuş olacak. Şu an etütleri bitirildi. Ee, çok yakın bir zamanda ihalesini bekliyoruz. Ayrıca gene gelecekle alakalı Devasa bir gençlik kültür sanat merkezi. beş bin metre kapalı alanda. O da iki ay içerisinde başlayıp önümüzdeki yılın bugünlerinde halkımıza, gençlerimize hizmet vermeye başlayacak.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Yapılan çalışmalarımızın halkımıza, ilçemize hayırlı olmasını diliyorum.